Merhabalar sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri. Trabzon yerel basın olarak Çankaya Market'e konuk olduk. Yanımızda sayın firma yetkilimiz Mehmet Uzun bulunmakta. Mehmet Bey, öncelikle merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim Nisa Hanım. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, sağ olun. Öncelikle bizleri burada ağırladığınız için size teşekkür ediyorum. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ben ondan önce değerli seyircilerime sizleri biraz yakından tanıtmak istiyorum. Mehmet Uzun kimdir?
Mehmet Uzun 1990 Trabzon Araklı Çankaya Mahallesi doğumlu. 30 yaşında ve 97 yılından beri bu işi yapmaktayız. Çankaya Mahallesi'nde 15 yıldan beri burada hizmet vermekteyiz. Hizmet alanlarımız manav olarak meyve sebze reyonlarımız var, şarküteri reyonlarımız var, doğal tereyağı ürünlerimiz, doğal kestane balı, çiçek balı, karışık bal ve yine bölgemize has kurabiyelerimiz var. Trabzon kurabiyesi, mısır unu gibi doğal ürünleri ve aynı zamanda kurumsal firmalarda bulunan bütün ürünlerin yanında bölgemizdeki yaşayan insanların kullanabileceği tüm araç gereç ve gıda malzemeleri de satmaktayız.
Çok güzel. Hemen hemen zincir marketlerle eşdeğersiniz.
Evet.
Bir de üstüne doğal ürünlerle ön plandasınız.
Evet.
Peki, çok güzel. Peki burayı şu an tam Araklı bölgesindeyiz, Trabzon'un. Burayı bilmeyen izleyicilerimiz için adres, lokasyon, varsa irtibat numaralarını bizlerle paylaşabilir misiniz?
Tabii burası Araklı Bayburt Karayolu'nun 28. kilometresinde Çankaya Mahallesi. Daha önceden beldeydi, Çankaya beldesiydi. Şimdi Çankaya Mahallesi olarak devam ediyor. Karayolu üzerindeyiz. İletişim numaralarımız sabit telefonumuz 0462 736 1050, GSM numaramız 0543 480 82 61. Ayrıca internet üzerinden de Çankaya Market olarak Facebook, Twitter ve Instagram üzerinden de kullanıcılarımız, takip edenlerimiz, müşterilerimiz bulabilir, sipariş verebilirler.
Peki. Mehmet Bey, biraz da size kişisel bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Dördüncü kuşak bayrağı alan, devralan bir Oğulsunuz babanız tarafından.
Evet.
Biraz da Çankaya Market'in diğer firmalardan ayıran özelliği merak ediyorum. Bizler de çekim ekibi olarak buraya gelmeden önce bulunduğunuz cadde üzerinde 3-4 tane farklı işletmeler gördük.
Evet.
Ben biraz da Çankaya'nın farkını merak ediyorum. İzleyicilerimiz neden sizi tercih etmeliler?
Bizim farkımız diğerlerinden farklı olmamız. Bu fark da şöyle, biz burada az önce de söylemiş olduğum gibi bölgemizde yaşayan insanların sadece gıda, sadece manav, sadece temizlik değil de bölgemizde yaşayan insanların çarşıya inmelerine gerek kalmadan bu bölgede burada ihtiyaçlarını karşılayabilmek adına daha önceki yıllarda veya müşterilerimizin geçmiş yıllarda kullanmış olduğu kara lastikten mısır ununa, tüpten ekmeğe, tavuk şarküterinden un, kepek, yem gibi hayvan yiyeceklerine kadar bütün çeşitlerimizi bulunduruyoruz. Farklarımızdan en büyüğü meyve sebzelerimiz günlük olarak veya 3 gün, 2 günde müşterilerimize sunuyoruz. Diğer temizlik malzemelerimizi, gıda malzemelerimizde onlar da çeşitlerimizi bol yaparak az önce yine söylemiş olduğumuz gibi kurumsal firmalara insanlarımızı, müşterilerimizi göndermeden, çarşıya kadar yormadan burada alışverişini yapmalarını sağlamak üzere mücadele veriyoruz.
Çok güzel. Peki biraz daha ileriye yönelik hedef ve projelerinize değinmek istiyorum. Çankaya Market olarak bizleri neler bekliyor?
Çankaya Market olarak 4. kuşak dedik kendimiz için. Babamla birlikte şu anda bu işi yapıyorum. Biz artık teknoloji çağındayız. Yakın zamanda barkod sistemine geçtik. Bunun bir ileri seviyesinde yine müşterilerimize sunacak olduğumuz bir kart olacak. Kurumsal firmalarda kullanılan müşteri kartlarından sunacağız. Bu kart üzerinden müşterilerimize indirimler sağlayacağız. Bunun yanında tabii ki onunla kalmayıp ürün portföyümüzü genişletmeyi planlıyoruz. Bulunmuş olduğumuz lokasyonda yine dükkanımızı büyütüp daha teknolojik olarak hizmet vermeyi amaçlıyoruz.
Çok güzel. Başarılarınız daim olsun o halde. En kısa zamanda faaliyete geçirmeniz dileğiyle.
Teşekkür ederiz. İnşallah.
Peki Mehmet Bey, buradan son olarak Çankaya Market'i bu zamana kadar tercih eden tüm müşterilerinize ve izleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Bu zamana kadar bizleri tercih edip alışveriş tercihini bizden yana kullanan müşterilerimize teşekkür ediyoruz. Yine bekliyoruz. Bu zamana kadar bizden alışveriş yapmayıp diğer esnaf arkadaşlardan alışverişini yapan müşterilerimize veya vatandaşlarımıza da bizden alışveriş yaptıklarında kalitenin farkını göreceklerini Buradan duyuruyoruz.
Vermiş olduğunuz bu değerli kıymetli bilgiler için size çok teşekkür ediyorum. Hem Trabzon halkına hem Türkiye halkına dördüncü kuşak olarak kazandırdığınız bu kaliteli ve hizmet anlayışınız için de tekrardan başarılarınızın devamını diliyorum.
Evet.
Mehmet Bey, çok sağ olun.
Siz de sağ olun. İşimin uzmanıyım. Ekibine teşekkür ediyoruz. Buraya kadar geldiniz, ziyaret ettiniz, kendimizi tanıtma fırsatı verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Bizler teşekkür ediyoruz. Sağ olun Mehmet Bey.
Sizler sağ olun. Allah'a emanet olun. İşimin uzmanıyım.